Merhaba arkadaşlar. Scratch Junior derslerimizin bu videosunda 19 Mayıs ile ilgili bir oyun yapacağız. 19 Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramı ile ilgili oyunumuz koşu olacak. Yani gençlik koşusunu biz Scratch Junior üzerinde yapacağız. İlk önce kullanmadığımız kuklaları silelim. Şöyle üzerine basılı tutuyorum ve çarpı işaretinden siliyorum. Daha sonra arka planımızı ayarlayalım. Şurada yukarıdaki görsele tıklıyorum ve arka planlarımız geliyor. Daha öncesinde ben hazırlamıştım burada yollarımızı. Hangisini kullandık? Şuradaki evler olan ve önünde yol olan görseli kullanacağız. Bir kez tıklıyorum buna. Onaylamıyorum. Sadece şu çerçeveyi gördükten sonra sağ üst taraftaki fırçaya tıklıyorum. Evet, bu şekilde görsel düzenleme bölümümüz geliyor. Burada kullanmadığımız bölümleri sileceğiz. Bazı yerlerin rengini değiştireceğiz. Bazı yerleri de kopyalayacağız. Buradan makas alıyorum. Sağ taraftan makasa tıklıyorum. Ve buradaki evleri tek tek siliyorum. Tabi tabletten yaparken bunları bazen silinmeyebilir. Şu şekilde sağına soluna farklı yerlerine tıklayarak evi silmeye çalışın arkadaşlar. Tıkladığınız noktadan bazen algılamayabiliyor. O yüzden sileceğiniz resmin etrafına da tıklayarak ne yapacaksınız? Silmeye çalışacaksınız. Daha sonrasında şurada bir kaldırım var. Bunu da siliyorum. Evet, şu an silmem gerekenler bitti. Daha sonrasında şurada görmüş olduğumuz yeşil alanın rengini değiştirmek istiyorum. Şuradaki yolumuzun ortasında sarı çizgiler olduğu için ben buranın da sarı olmasını istiyorum. Tabi yeşil olarak da kalabilir. Herhangi bir sorun yok. Buradan kovayı seçtim. Aşağıdan sarı rengi seçtim. Ve yeşil yere tıkladım. Arka planımız ne oldu? Sarı oldu. Şimdi gelelim yolları kopyalamaya. Benim koşumda 3 tane koşucu olacak ve her bir içinde bir tane yol, parkur olmasını istiyorum. O yüzden buradaki yolu kopyalayacağım. Makasın üstündeki damga işaretine tıklıyorum ve buradan da yoluma tıklıyorum. Gördüğünüz gibi kendisini kopyaladı ve burada ok işaretine geçiş yaptı. Ok işaretiyle şu şekilde yolumuzu ne yapacağız? İstediğimiz noktaya bırakacağız. Şöyle arasında birazcık boşluk olacak şekilde yerleştiriyorum. Tabi bunu kendinize göre ayarlayabilirsiniz. Tıkladım damgaya. Resme tıkladım. Ok işareti oldu. Bir tane daha kopyaladım. Şu şekilde yine yerini ayarlıyorum. Evet, 3 tane yolumuzu ayarladık. Her birinde bir koşucu olacak. Şimdi arka planımız hazır. Sağ taraftan OK diyerek ne yapacağız? Onaylayacağız ve arka planımızı buraya alacağız. Şimdi gelelim şu üst tarafa bir yazı yazalım. 19 Mayıs ile ilgili bir yazı yazalım. Yazıyı nasıl yazıyoruz ekranımıza? Şu üstteki görselin yanında bulunan ABC butonundan yazıyoruz. Tıklıyorum. Buraya 19 Mayıs yazıyorum.
Birinci satırımız da bu olacak. Tabi boyutunu da nereden ayarlıyoruz? Şuradaki AA'dan ayarlıyoruz. Tıkladım. Şu ikinci A'yı, küçük olan A'yı seçiyorum. Rengime geliyorum. Buradan istediğiniz herhangi bir rengi seçebilirsiniz. Ben kırmızıyı seçiyorum. Boş bir yere tıkladım. 19 Mayıs yazımı yazdım. Şöyle gördüğünüz üzerinden hareket ettirebiliyoruz. Şimdi gelelim ikinci satırımıza. ABC'ye tıklıyorum. Atatürk'ü anma diyeceğiz. İkinci satırda ne yapacağız? Hemen ikinci A rengimiz kırmızı. Ayarladık boyutunu. Şöyle yazıma ortaladım. 19 Mayıs Atatürk'ü anma. Devam ediyoruz. Devamı ne? Gençlik ve Spor Bayramı. Hatta şöyle bayramımız yazabiliriz. Hemen boyutunu ayarlayalım. İkinci küçük A. Rengimiz kırmızı. Gençlik ve Spor Bayramımız. Kendimizi ortalıyoruz. En sonda kutlu olsun yazabiliriz. Kutlu olsun. Boyut ayarlıyoruz. Renk ayarlıyoruz. Tamamdır arkadaşlar. Bunu da oluşturduk. Bu şekilde 19 Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramımız kutlu olsun olarak yazıyoruz. Tam ekran yaptığımızda da yazımız bu şekilde görünüyor. Dediğim gibi rengini değiştirebilirsiniz. Şöyle eski boyutuna getirdim. Ne yapacağız şimdi? Koşucularımızı ekleyeceğiz. Artıya tıklıyorum sol taraftan. Aşağıya doğru iniyorum. Buradaki insan kuklalarından herhangi birisini seçebilirsiniz. Şu mor çocuğu seçiyorum. Mor tişörtlü çocuğu. Boyut büyük. Ne dedik? Her bir yolda bir koşucu olacak. Boyutu küçülteceğim. Mora geldim. Mor kodlar bizim görünümle ilgili kodlarımız. Küçültme bloğumu aldım. Şöyle tıklıyorum üzerine. İstediğim kadar küçülteceğim. Şu şekilde düzgün duruyor. Şimdilik kodumuzu siliyoruz. Boyutumuzu ayarladık. Artıya tıklıyorum. Devam ediyoruz şimdi. İkinci çocuğumuzu ekleyeceğiz. Buraya da bir kadın ekleyebiliriz. Hemen bunu ekledim. Boyutumu alıyorum yine küçültme kodumu. Şöyle küçültüyorum. Hala büyük bu. Ne yaptım? Bir tık daha küçülttüm. Evet, yolumuza sığdı. Bunları yine şuradaki konuma göre hesaplayacağız. Bunu da sildim şimdilik. Artıya tıkladım. Şimdi de üçüncü koşucumuz. Onda da bu adamı aldım. Şöyle küçültüyorum yine sığacak şekilde. Evet, bu da küçüldü. Bunu da sildim. Şu çocuk biraz büyük kaldı diğerlerine göre. Aldım küçültmeyi. 2 birim değil 1 birim yaptım burayı. Tıkladım. Evet, şu an birazcık daha uygun. Şöyle bakıyoruz. Üçünün de boyutu birbirine yakın arkadaşlar. 3 tane koşucumuzu ayarladık.
Küçültüyorum ekranımı. Şimdi bunları hizalayalım. Nereden hizalayacağız? Şu büyütme ekranının yanındaki bir kare var. Ona tıklıyoruz. Şöyle kutucuklar çıkıyor. Kutucuklarımıza burada görünmüyor arkadaşlar. Sadece düzenleme alanında görebiliyoruz. Ne yapacağız? Şu başa ayarlayacağız. Yani gördüğünüz gibi hareket ettiriyorum. Aşağısı değişmiyor. Neden? Şurada arkadaşlar hangi çocuk seçiliyse onun konumunu gösteriyor. Hemen şuna bakıyorum. Gördüğünüz gibi ayarlamasını yapıyoruz. Bazılarınız da ekrana göre ne yapacak? Aşağıda sayılar görünecek. Şu şekilde 1 olacak şekilde ayarlıyorum. Şurası 1. Geliyorum. İkinciyi seçtim. Hemen onu da aynı hizaya şu şekilde aldım. Üçüncüyü seçtim. Şöyle aynı hizaya aldım. Tam ekran bakalım. Hepsi başlangıç çizgisinde duruyor. Tamamdır. Koşucularımız hazır. Şimdi arkadaşlar yukarıdaki iki tane koşucumuz kendisi otomatik koşmaya başlayacak. Ama üçüncü koşucumuzu biz yöneteceğiz. Şu çizgileri kaldırıyorum şuradan. Üçüncü koşucumuz için bir tane buton gerekiyor. Yani şu sağa veya sola bir tane buton koyacağım. Veya üzerine de tıklayabilirsiniz. Ama buton olursa daha iyi. Ben bir tane buton koyacağım. Butonu bastıkça bir adım ilerleyecek. Hemen butonumuzu ekleyelim. Artıya tıklıyorum. Buradan herhangi birisini ekleyebilirsiniz. Yani herhangi bir kuklayı ekleyebilirsiniz. Veya kendiniz çizebilirsiniz arkadaşlar. Şurada bir güneş vardı. Ben bunu kullanacağım. Güneşe tıkladım. Yukarıdan fırçaya tıkladım. Şu ortadaki rengi değiştirmek istiyorum. Kovam seçili sağ tarafta. Gördüğünüz gibi ortasını kırmızı, etrafı turuncu olarak kalsın. Okey diyorum. Onayladım. Bunu şöyle köşeye bir yere alacağım. Boyutunu küçültebilirim. Şöyle bir tık küçültüyorum. Evet, şu şekilde güzel. Tam ekrandan kontrol edebiliriz. Evet, bu şekilde dursun. Artık ben bu güneşe tıkladığımda benim koşucum bir adım bir adım ilerleyecek. Hızlı bir şekilde tıklayarak ne yapacağım? Benim oyuncumun, koşucumun kazanmasını sağlayacağım. Tamamdır, butonumuz hazır. Şimdi koşunun bittiğini gösteren bir nokta lazım. Yani bir şeye değdiklerinde koşunun bitmesi lazım. O yüzden şu son tarafa bir tane çizgi ekleyeceğim. Artıya tıklıyorum. Fırçaya tıklıyorum ve buraya bir tane çizgi ekleyeceğim. Herhangi birisini seçebilirsiniz. En kalını seçiyorum. Dikdörtgeni seçiyorum. Rengi de değiştirebilirsiniz. Şuradan beyaz rengi seçiyorum arkadaşlar. Ne yapacağım? Şöyle bir tane dikdörtgen. Tabi dikdörtgen arası açık olmadığı için ne yapacak? Çizgi gibi duracak. En baştan birbirine yakın şekilde çiziyoruz. Okey diyorum. Evet, dikdörtgenimiz eklendi. Boyutu biraz büyük. Hemen küçültelim. Aldım. Gördüğünüz gibi bir defa da küçülttüm. Şu an bitiş çizgimiz burası. Beyaz çizgiye değdiklerinde ne yapacak? Koşu bitecek. Şimdi arkadaşlar koştuk koştuk koştuk. Beyaz çizgiye değdik. Koşu bitti. Buraya bir tane de Türk bayrağımızı koyalım. Onda ne yapacağız? Kendimiz tasarlayacağız. Artıya tıklıyorum. Şurada daha önceden tasarlamıştım. Hatta bir önceki uygulamalarımızda tasarlamıştık.
Nasıl yapacağız? Burada en zor olan yıldız çizmek. O yüzden hazır bir yıldızımız var. Yıldıza bir kez tıklıyorum ve fırçaya tıklıyorum. Yıldızı düzenleyeceğiz. Yıldızı şöyle ok işaretini seçiyorum köşeden. Köşeye bir yere çektim. Bu köşede dursun. Şimdi bizim bayrağımız dikdörtgen boyutlarında. O yüzden dikdörtgeni seçtim. Şuradan kırmızıyı seçtim. Şu kalınlıkların istediğiniz birini seçebilirsiniz. Bir küçüğünü seçelim hatta. Şöyle dikdörtgenimi kendim ayarlıyorum. Evet, şu şekilde oluşturdum. Şimdi bayrağımızın içi de kırmızı olacak. O yüzden kovayı alıyorum ve içerisine bir kez tıklıyorum. Kırmızı seçili, tıkladım. Komple kırmızı bir dikdörtgen elde ettim. Şimdi ne yapacağız? Bir tane ay lazım. Nasıl yapacağız? Yuvarlağı alıyorum. Beyaz rengi seçiyorum. Kalınlığım kalabilir. Şöyle yuvarlağımı oluşturuyorum. Bilgisayardan yapıyorsanız arkadaşlar Shift tuşu basılıyken yaparsanız tam bir yuvarlak elde edersiniz. Ama tabletten yapıyorsanız kendiniz elle çizeceksiniz. Şöyle biz de göz kararı çizelim. Bir tane yuvarlak çizdik. Yine içini dolduracağım beyaz renkle. Doldurdum beyaz renkle içini. Yuvarlağımız oluştu. Şimdi bunu kopyalayacağım. Şuradaki damgayı alıyorum. Beyaz rengin üzerine tıklıyorum. Kopyasını çıkarttık. Kovayı aldım tekrardan. Kırmızıyı seçtim. Ve kopyasını şu şekilde kırmızıya boyadım. Gördüğünüz gibi direkt bir ay oluştu. Biz şuradaki ok işaretini alarak bu yuvarlağı istediğimiz yere koyabiliriz. Hatta şöyle beyazından çekerek de yerini ayarlayabiliriz. Şöyle ayımızı yerleştirdik. Şurada bizim yıldızımız var aşağıda gördüğünüz gibi. Bunu da çektim. Şöyle yerine bıraktım. Evet, ay yıldızlı al bayrağımızı oluşturmuş olduk. Okey diyorum. Bayrağımızı ekledik arkadaşlar. Şimdi bizim bayrağımız küçük bir halde başlasın. Daha sonra yarış bittiğinde orta yerden büyüyerek gelsin. Ne yapıyorum? Mor kodlardan boyutunu küçültüyorum. En küçük bu kadar oluyor. Başka küçülmüyor. Küçülttüm. Bunda ne yapacağım? Şu çizgileri çıkartıyorum tekrardan. Şöyle aşağıya hizalıyorum. 10 numara olması lazım burası. Ne yapacaksınız? Şöyle ortalama hizalayacaksınız. Buraya ayarladık. Tekrardan çizgileri götürdüm. Ve arkadaşlar bu ilk başta görünmez olacak. Ne yapalım? Şöyle görünmez yapalım. Ama görünmez yapmadan önce ben şuna çizgileri tekrardan getiriyorum. Bayrağımızı ne yapacağız? Şuraya doğru yukarıya doğru çıkartacağız. Kaça doğru gelecek? 7'ye gelecek. 1'den 7'ye 6 adım atacak. Bu 6 adım aklımızın bir yerinde dursun. Hemen ne yapıyorum? Bayrağımızı gizledim. Bayrak artık gizli. En son yarış bittiğinde ortaya çıkacak. Hemen bakalım. Başlangıçtan koşturma işlemini yapalım.
Birinci çocuktan başlıyorum. Şöyle sarı kod bloklarından yeşil bayrak tıklandığında diyorum. Şimdi arkadaşlar yeşil bayrak tıklandığında benim çocuğum koşmaya başlayacak. Ama ben yeşil bayrağı tıklayıp aşağıdaki butona gidesiye kadar bu çocuklar belli bir yol kat etmiş olacak. Bu aradaki zamanı telafi etmemiz gerekiyor. Yani yeşil bayrağı tıkladığımızda direkt başlamaması gerekiyor ki ben de elimi butona götürebileyim. Ne yapacağız? Turuncu kodlardan şu süreyi alacağız. 10, 20 herhangi bir saniye bekletebilirsiniz. 20 saniye bekletiyorum. Evet, 20 saniye bekledikten sonra ne yapacak? Koşucum ileri doğru koşacak. Gelelim buradan ne yapacağız? Mavi kodlardan bir adım. Tabii kaç adım ilerleyecek? Hemen bakıyoruz. Şöyle bir baktım. Birinciye koymuştuk. Şurası arkadaşlar en son 20. sıra. Ne yapacak? 20'ye kadar ilerlesin diyelim. Çizgileri götürdüm. Şurayı 20 adım yaptım. 20 saniye bekleyecek. Daha sonra 20 adım ilerleyecek. Hemen bir test edelim. Yeşil bayrak tıklandı. Çocuk 20 adım ilerledi. Şimdi 20 adım yaptığımız ne oldu arkadaşlar? Başlangıcı tekrardan döndü. Buraya bir 18 deneyelim. Dediğim gibi tek tek deniyoruz. Yeşil bayrağı tıkladık. 20 saniye bekledi. Evet, beyaz çizgiye değiyor. Sıkıntı yok. 19 yaparsak da bir tık daha iyi olabilir. Hemen onu da test ediyoruz. Gördüğünüz gibi bir oyun yaparken tek tek test etmeyi unutmayın. Bu şekilde hatalarınızı görüyorsunuz. Çalışma mantığını görüyorsunuz. Ona göre kodlarınızı düzenleyebiliyorsunuz. Evet, beyaz çizgiyi geçti. Yarışı burada bitirebilir. Tamamdır. Şimdi gelelim ikinci çocuğumuza. Bunu da ayarlıyorum. Sarı kod blokları, yeşil bayrak ne yapacak? Turuncu kod blokları. Hemen bekleme süremizi ekliyoruz. 20 saniye bekliyor. Sağ tarafa doğru bu da yine 19 gidecek. Tıklayalım. Evet, ikisi de koşuyor. Şimdi iki çocuğun aynı hızda koşmasını istemiyorsanız ne yapacaksınız? Şurada turuncu var arkadaşlar. Turuncuya geliyorum. Şu arkasında çizgi olan adam resmini alıyorum. Bunu nereye koyacağım? Hareketin önüne koyuyorum. Hızımızı buradan yavaşlatabiliyoruz. Yavaş, orta, hızlı. Yavaş aldım. Tekrar tıklıyorum. Ne oldu? Birinci çocuğumuz hızlı bir şekilde koşarken ikinci çocuğumuz yavaş yavaş gidiyor. Bu şekilde de farklı hızlarda gitmesini ayarlayabiliyoruz. Şimdi gelelim üçüncü çocuğumuza. Geliyorum buraya. Bu çocuk ne zaman koşacak? Ben butona bastığımda koşacak. Bu benim koşucum. Bunu ben kontrol edeceğim. Butona bastıkça bir adım ilerleyecek. Şimdi butona bastığımı bu çocuk nereden anlayacak? Bunu daha önce yapmıştık. Nereden anlıyordu? Geliyoruz.
Üzerine tıklandığında, tabi burada yazmayacağız. Güneşin içerisine geliyorum. Üzerine tıklandığında güneşimiz ne yapacak? Bir haber gönderecek. Alıyorum en sondakini. İstediğiniz herhangi bir rengi seçebilirsiniz. Örneğin yeşili seçtim. Üzerine tıklandığında yeşil haberini gönderecek. Ve benim koşucum, şuradaki çocuk ne yapacak? O haberi alacak. Aldı haberi, yeşil haberi aldı. Ne yapacak? Haberi aldığında bir adım ilerleyecek. Hemen bunu test edelim. Tıkladık. Ben direkt basmaya başladım. Ne yaptı arkadaşlar? Ben yarışı kazandım. Ama hile yaptım. Ne için? Bunlar beklerken ben yarışa başladım. Şimdi bunu nasıl kontrol edeceğiz? Ben buradaki butonu gizlersem ne yapamam? Çocuğumu hareket ettiremem. Bu 20 saniye bekleme süresinden sonra gösterirsem artık yarışa adil bir şekilde başlamış olurum. Geliyorum hemen güneşe. Ne yapacağım? İlk başta gizli olacak. Şöyle tıkladım. İlk başta gizli. Ne yapacağız? Yeşil bayrak tıklandığında turuncu kodlardan 20 saniye bekleyecek. Şöyle baktım, 20 saniye bekleyecek. Daha sonra görünür olacak. Hemen bir test edelim bakalım. Tıkladım yeşil bayrağıma. Hepsi başlangıçta. Hareket edemiyorum. Şu an ne yapıyorum? Koşarak ilerleyebiliyorum. Evet, birinci çocuk kazandı. Tekrar deneyelim. Şöyle basıyorum. İlerliyor. Bu sefer de arkadaşlar ne oluyor? Bunun gizlenme, görünme efekti ne yapıyor? Biraz yavaştan gizleniyor. Yavaştan geri geldiği için benim düğmem görünesiye kadar birinci çocuk yola başlamış oluyor. Hemen ne yapacağız? Bizim güneşin, yani butonun görünme süresini 20 değil 19 veya 18 yapacağız ki o efekti de biz süreyle dengelemiş olacağız. Tekrardan tıklıyorum. Yeşil bayrak. Gördüğünüz gibi şöyle başladı arkadaşlar. Hızlı bir şekilde gidiyor. Yine çocuğumuz birinci oldu. Ne yapalım? 18 deneyelim bakalım. Birazcık daha eşitlik olsun. Tamamdır şu anda. Göründü, biz tıkladık. Birazcık daha adil oldu gibi. Ne yapabilirsiniz? Çocukların hızlarını değiştirebilirsiniz. En son bunlara bir kez daha bakabiliriz. Şimdi devam edelim. Şöyle geriye mavi oka tıkladım. Geri geldi. Şimdi 3 tane koşucum ileriye doğru gidiyor arkadaşlar. Beyaz çizgiye değdiklerinde bir şey olması lazım ki benim bayrağım ortaya çıksın. Hemen geliyorum beyaz çizgiye. Nerede beyaz çizgimin kodu? Buradaki karakter olan. Buna geliyorum. Bunların isimlerini de değiştirebiliyorsunuz. Nasıl değiştiriyorduk? Şuraya tıkladım.
Buradaki ismi değiştirdim. Bitiş diyelim. OK diyelim. Evet, bitiş olarak burada görüyorsunuz. Şimdi ne yapalım arkadaşlar? Buna herhangi bir şey değdiğinde bir haber yollasın. Geliyorum sarı kod bloklarına. Şu el ele tutuşmuş çocukları alıyorum. Bu demek oluyor ki bu kuklaya, yani içinde bulunduğum beyaz çizgiye herhangi bir kukla temas ederse yapacak olan işlem burada çalışacak. Ne yapsın? Bir tane mesaj göndersin. Kırmızı mesaj. Şimdi ben diğer kuklalarım içerisinde bu mesajı alacağım. Birinci çocuğumda bunu almak istiyorum. Diyorum buraya. Kırmızı mesaj geldiğinde, yani buna herhangi bir kukla temas ettiğinde kırmızı mesaj gönderecek. Kırmızı mesaj geldiğinde ne yapacak? Şöyle ne yapsın? Başlangıç noktasına geri dönsün. Başlangıç noktasına geri döndükten sonra da turuncu kodlardan şu el işaretini koyuyorum. Ve dursun diyorum arkadaşlar. Hemen bakalım. Tıkladık yeşil bayrağa. Koştu. Ne yaptı? Başlangıç noktasına döndü ve durdu. Ama diğeri hala çalışmaya devam ediyor. Gördüğünüz gibi bir duruyor bir çalışıyor oyunumuz. Tekrardan durduralım. Mavi oka tıkladık. Gördüğünüz gibi başlangıç noktasına geri dönecek. Bu işaret o anlama geliyor. Ve tüm kodları durduracak. Tabi bu kukla için tüm kodları durduruyor. Geliyorum diğerine. Burada ne yapacağız yine? Aynısını yapacağız. Hangi renk gelmişti? Kırmızı renk mesaj gelmişti. Kırmızı renk mesaj geldiğinde ne yapacaktık? Başlangıç noktasına geri dönecektik. Geri döndükten sonra da turuncu kod bloklarından el işaretini buraya koyacağız. Yani dur diyeceğiz. En son benim çocuğuma geliyorum. Burada ne olacak? Yine aynısını yazıyoruz buraya da. Kırmızı mesaj geldiğinde ne yapsın? Başlangıç noktasına atsın ve durdursun. Şimdi arkadaşlar ama benim hareketim hala gerçekleşebilir. Yani başlangıcı döndükten sonra bile ben butona tıklarsam hareketim gerçekleşebilir. O yüzden ne yapacağım? Güneşe, yani şu butona da aynı işi yapacağım. Diyorum ki kırmızı mesaj geldiğinde kendisini gizlesin. Yani benim butonum görünmezse ben o butona basamam. Şöyle bir test edelim bakalım. Şöyle tıklıyoruz hızlı bir şekilde. Ne yaptı? Birinci çocuk kazandı. En başa attı. Üçü birden başlangıç noktasına geri döndü. Tekrar yarışalım. Gördüğünüz gibi buton gitti. Şöyle biraz yavaş yapınca ne yapıyor? Çocuk yine kazanıyor. Ne yapabiliriz? Buradaki süreyi düşürebiliriz. Yani buton bir tık önce çıksın yapabiliriz. Veya birinci çocuğun hızını düşürebiliriz. Şuradaki kız çocuğunda olduğu gibi. Ne yapacağız? Şu hız ayarını yapabiliriz. Hatta şuradaki süremizi, butonun çıkma süresini bir düşürelim bakalım. 16 yapalım.
Şu an arkadaşlar birazcık daha adil oldu gibi. Yani bir anda çıktığında biz basabiliyoruz. Ne oldu? Hemen son gizlenmeden önce de butona bastığımız için ön plana gelmiş oldu. Ama genel mantık kodlar çalışıyor. Böyle daha güzel oldu. Şöyle arkadaşlar koşumuzu oluşturmuş olduk. Şimdi kırmızı mesaj geldiğinde benim çocuklarım başlangıca bekleme yerine geri gidiyor. Ve ortaya bayrağın çıkması gerekiyor artık. Şöyle iniyorum aşağıya doğru. Bayrağa tıkladım. Şu gizleme kodunu siliyorum. Ne yapacak? Mesaj geldiğinde diyeceğim. Kırmızı mesaj geldiğinde ne yapsın arkadaşlar? İlk önce şöyle yukarıya doğru gitsin. Tabi hala gizli olsun. Yukarıda yerine gittikten sonra görünsün. Yukarıya kaç adım gidecektik? Bir önce söylemiştik. 6 adım gidecektik. Aldım bunu yukarıya doğru 6 adım git dedim. Evet, yukarıya 6 adım çıktı. Şimdi ne yapacak? Görünecek. Mor kodlardan kendini gösterdik. Göründükten sonra da ne yapsın? Büyüsün. Şu büyütme kodunu alıyorum. Örneğin burayı şimdi bir 10 yazayım. Bakalım yeterli olacak mı? Çalıştırıyorum. Şu an arkadaşlar birinci gidiyoruz. Evet, yarışı biz kazandık. Bayrağımız büyüdü. 10 küçük kaldı. Biraz daha büyütebiliriz bayrağımızı. Örneğin 20 yaptım. Bir test edelim bakalım. Şu an herhangi birisi yarışı kazanabilir. Başlangıcı attı. Bayrağımız göründü. Şöyle büyüdü. Evet, bu boyut daha güzel arkadaşlar. Türk bayrağımızı da buraya yerleştirmiş olduk. 19 Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramımız kutlu olsun diyorum. Ve gelecek derslerde görüşmek üzere. İyi çalışmalar.